Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Vacid isminin, Allah'ın Vacid isminin anlamı, özellikleri nelerdir? Hiçbir şeye muhtaç olmayandır arkadaşlar. Dilediğine dilediği an sahip olandır. Hiçbir şeyi muhtaç olmayandır. Hiçbir engelle karşılaşmayacak olandır. İstediğini istediği zaman huzuruna getirecek olandır. Bütün yaratılmışları emri altına alacak, yani almış olandır. Şimdi bizi özgür bırakıyor ya, ve öldüğümüzde onun emri altına gireceğiz Allah'ın. Hani bu hayatta emri altında değiliz ama bizi serbest bırakıyor. Böyle de bir şey var. Özgürlük sunuyor. Öbür tarafa gittiğimizde ahirete yani özgür bırakmayacak. Sen diyecek cennete, sen cehenneme. Yani ben cehenneme gideceğim diyemezsin. Ben cennete gideceğim de diyemezsin. Orada özgür değilsin. Arkadaşlar zikir sayısı 14'tür. Evet arkadaşlar, ne için okunur? Arkadaşlar isteklere kavuşmak için okunan bir isimdir. Zikir sayısı 14'tür. Görüşürüz, hoşça kalın.